Bedensel bir hareketle, fiziksel aktiviteyle erken doğum veya düşük söz konusu olabilir mi? İşte hep anne adayını uyarırlar ya, ağır kaldırma, ters bir hareket yapma, yerden bir şey alma, raftan uzanıp bir şey alma, ondan sonra işte ev işi yapma, ağır ev işi yapma. Halbuki biz egzersize izin veriyoruz. Gerçekten böyle hoplayarak, zıplayarak en ağır yük taşınsa bile erken doğum veya düşük söz konusu olabilir mi? Yani tabii ki bunları yapın anlamında söylemiyorum ama şöyle bir şey düşünelim. Genç bir kız veya istenmeyen bir gebelik söz konusu ve çeşitli koşullar nedeniyle doktora ulaşım imkanı yok. Ee, herhangi bir şekilde doktora ulaşamadığı için böyle bir şey okuyor. İşte raftan uzanıp bir şey alınınca düşük söz konusu oluyormuş, erken doğum söz konusu oluyormuş diye. Şimdi bu kişi hoplasa zıplasa, istediği kadar hoplasın zıplasın. Yerden bir şey uzanıp alsın, halter kaldırsın. Acaba bu istenmeyen gebeliği, gebelikten başarılı bir şekilde kurtulabilir mi? Tabii ki hayır. İstediği fiziksel aktiviteyi yapsın. Eğer sağlıklı bir bebekse onu yerinden oynatmak mümkün değil. O yüzden özet olarak günlük fiziksel aktiviteler, günlük hayat, günlük yaşam erken doğuma veya bebeğin düşmesine neden olmaz.